Herkese merhabalar hanımlar. Yine bir video ile karşınızdayım. Bu videoda da bakımdan bahsetmek istiyorum. Saç için bakım neden çok çok önemlidir? Neden hayatidir? Bundan bahsetmeye çalışacağım. Kendi bilgim dahilinde. Bakımı nasıl söylesem önemsiz gören çok insanlarla karşılaştım. Çok hanımlarla, kadınlarla karşılaştım. Aslında bakım çok çok işe yarayan bir saçın olmazsa olmazı bakımdır. Bakım mutlaka yapılmalıdır. Şimdi şunlarla çok karşılaşıyorum. Ya işte benim saçlarım parlamıyor. Saçım mat. İşte saçlarım çok cansız. Bunu soruyor mesela. Çok karşılaştım. Diyorum ki bakım yapıyor musunuz? Hayır. O yüzden bakım yapmadığınız saçtan böyle bir performans beklemek hiç doğru değil. Ne diyor? Mesela ben bakım yapıyor musunuz diye sorduktan sonra bana şu kıyası yapıyor. Diyor ki ya benim bir komşum ya da atıyorum bir akrabam var. O da bakım yapmıyor ama saçları çok canlı, pırıl pırıl, işte gür. Bakın lütfen kendi vücudunuzu bir başkasıyla kıyaslamayın. Saçınızı başkasının saçıyla kıyaslamayın. Nasıl ki sizin gözünüz kahverengi ise diğerinin gözü yeşil ya da mavi ise bu da aynı ona benzer. Onun gözü mavi de benimki niye kahverengi diye dövünüyor musunuz? Dövünmüyorsunuzdur herhalde. Çünkü bir yaratılış şeyi var. Bu şey sizi de yaradan bu şekilde yaratmış. Sizde keratin eksikliği olabilir, protein eksikliği olabilir, saçınızın cansızlığı. Neden cansız, neden cansız olduğuyla alakalı bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Yani keratin eksikliği gerçekten keratinin düşük olması, proteinin düşük olması bu saçlarda cansızlık yapabilir. E vitamininin eksik olması saçtaki parlak, parlamamanın nedeni olabilir. B vitamininin olması saçta çok dökülme yapabilir. Yani bunların birçoğu etkendir. O yüzden D vitamini özellikle bunların olmaması dökme yapabilir. Çünkü vücudun eksik olan vitaminleri direkt saça yansıyor ve saçta kötü olumsuz etkiler bırakıyor. O yüzden bir başkasıyla kendi saçınızı kıyaslamayın. Bir başka şey de açma işlemi, ombre işlemi, röfle, yani açıcı kullanılmış, açıcıyla işlem görmüş saçlarda bakım, yani abartmadan söylüyorum, farzdır. Çünkü bakım gerçek, yani bu saçlarda da birçok çok görüyorum. Çok fazla sık karşılaştığım için bunları anlatıyorum sizlere. Saç açma işlemi yapılmış, ombre işlemi yapılmış ve röfle işlemi yapılmış, her neyse. Kısacası açıcıyla işlem görmüş saç. Diyor ki mesela çok hızlı kuruyor, çok çabuk yıpranıyor. Bakım yapıyor musunuz? Hayır. Bakın bu saçlarda siz özellikle bu tarz saçlarda, işlem görmüş saçlarda bakım yapmazsanız çok normaldir. Çünkü kullanılan ürün, açıcı ne kadar kaliteli olursa olsun saçta kuruma yapıyor. Kuruyan saçlarda netice ne olur biliyor musunuz? Saç daha hızlı kırılır, daha hızlı yıpranır ve matlık ve parlamama bu yönden olabilir. O yüzden bakımsız saçta her zaman kırılmalar, yıpranmalar mutlaka olacaktır ki hele ki işlem görmüş saçlarda çok normal. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Lütfen saçınızda işlem gördüyse bakımınızı eksik etmeyin. Belli bir periyotta sürekli bakım yapın. Bakım tedavi değildir. Yani şöyle düşünenler olduğu için bunu söylüyorum.
Niye tedavi değildir? Şimdi belli bir periyot bakım yapıyorsunuz. Bununla da karşılaştığım için söylüyorum. Belli bir periyot bakım yapıyorsunuz. Bakıyorsunuz ha saçlarım tamam şahane güzel. Nemlendi, parladı, canlandı, çok güzel oldu. Biraz da gürleşti saçım. Tamam artık bakımı bırakabilirim düşüncesi oluşuyor insanlarda. İşte bu düşünce çok yanlış. Bakımı bıraktığınız an üç hafta içinde saç bakımsız haline geri dönecek. O yüzden tedavi amaçlı değil diyorum. Yaptığınız sürece, uyguladığınız sürece tedavi eder mi? Eder. Ama bıraktığınız an o tedavi biter. O yüzden tedavi değildir mantığını buradan yürütüyorum. O yüzden bakımı sürekli belli periyotlarda yapmak zorundasınız. Zamanımız yok. Ürünlerin pahalı. Profesyonel ürünlerin pahalı. Çünkü ucuz ürünlerle çok bir etki beklemeyin saçınızda. Şunu da söyleyeyim. Kaliteli ve pahalı ürünlerde de sihir beklemeyin. Hokus pokus beklemeyin. Çünkü ben parayı çok verdim, hemen etkisini görmek istiyorum mantığı oluşuyor ve çıtayı çok yüksek tutuyorsunuz. O yüzden çıtayı çok yüksek tuttuğunuz için, yani hedef yüksek olduğu için bir an önce etki görmek istiyorsunuz. Çok da para verdiniz. Haklısınız da. Çok para vererek yani bunun etkisini hızlı bir şekilde görmek hakkınızdır. Ama ne kadar kaliteli, ne kadar pahalı olursa olsun onun da etkisini görmeniz en az üç bakım alacaktır. O yüzden hani hokus pokus sihir, ilk bakımda sihir beklemeyin. Hani kalitelidir diye, pahalıdır diye, çok para verdim diye ilk bakımda sizin saçınızı uçuracak diye bir şey söz konusu değil. Buna da dikkat edeceksiniz. Profesyonel bakımda olsa, doğal bakımlarda olsa, yani bitkiler ya da yağlardan oluşan bakımlar da olsa belli bir periyotta yapmak zorundasınız. Profesyonel bakımlarda dediğim gibi iyi ürünlerde üç, üç uygulamada netice alıyorsanız doğal yağlarda on beş yirmi uygulamada anca netice alırsınız. Çünkü doğal yağlarda hani profesyonellerde direkt saçınıza, saçınızın ihtiyacı olan şey neyse o uygulanıyor. Mesela E vitamini ise direkt E vitamini ya da keratin ise direkt keratin uygulanıyor. Ama mesela zeytinyağının içinde E vitamini de var. Farklı başka asitler de var. Saça çok iyi gelen farklı asitler de var. <coughs> Farklı vitaminler de var. Yani ama nasıl var? Az az var. Bunun etkisini görmek için çok uzun zaman bakım yapmak zorundasınız ve atıyorum bu bakım saçın durumuna göre de değişebilir. Mesela saçınız kritik durumdaysa haftada iki kere yapabilirsiniz doğal bakımlarla ya da normalse haftada bir, iki haftada bir, üç haftada bir, hatta ayda bir, ama bakımı aksatmadan ayda bir de olsa mutlaka yapın. Kesinlikle aksatmayın. Yani özellikle kuru ve kalın telli saçlar zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı bunları uygulasınlar. E, bakımı yaparken saç mutlaka temiz olmak zorunda. Temiz saça uygulayın. E, kirli olmasın. Çünkü kirli olursa saç o bakımın çok etkisini görebileceğinizi düşünmüyorum. Bakım etkisini daha da yavaşlatacaktır kirli saç. O yüzden buna dikkat edin. İkincisi de yağlarla bakım yapıyorsanız mutlaka bir miktar ısı uygulayın. Örneğin saçınıza yağ, yağı sürdünüz, boneyle poşetle kapattınız. Fön makinesini biraz gezdirin, biraz ısı uygulayın.
Çünkü ısıyla yapılan bakım daha iyi etki gösterecektir. O yüzden ısıyı mutlaka uygulayın. Dediğim gibi temiz saça uygulayın ve lütfen bunu aksatmadan yapın. Özellikle doğal bakımlar için söylüyorum. Kuaför bakımları da zaten profesyonel bakımlar da biz burada bakım yaparken mutlaka saçı önce yıkarız. Örneğin keratin bakımında keratin bakımı öncesi kendi şampuanıyla yıkayıp ondan sonra keratini süreriz. Onun bekleme süreleri vardır. Kimine göre üç gün, kimine göre bir gün, kimine göre bir saat, kimine göre kırk beş dakika bekleme süreleri vardır keratini. Keratini yaptıktan sonra şey yapmıyoruz tabii ki. Şampuan kullanmıyoruz. Sadece durulama işlemi yapıyoruz. Ondan sonra işlem bitiyor. Bakım konusunda lütfen duyarlı olun. Çünkü gerçekten saçın olmazsa olmazıdır bakım. Şöyle bir şey. Bakın hani az önce şey örneğinde söyledim ya, açılmış, işlem görmüş saçlar. Bir saç düşünün, hiç işlem görmemiş. Boya yok, açıcı yok, iş, hiçbir şekilde işlem görmemiş bir saç düşünün. Bu saç bile çok rahat yıpranıyor. Neden? Çünkü tokalıyorsunuz, sıkı bir şekilde tutturduğunuz zaman o saçı yıpratabiliyor. Dışarıdaki güneşin etkisi saçı kurutur, o yıpratır. Toz, iz, kir komple saç çeker bunu. O yüzden o yıpratır. Kullandığınız şampuanlar kimyasaldır. Kimyasal market şampuanları kimyasalları yüksek olduğu için o yıpratır. Saçı banyodan çıktıktan sonra havluyla kurularken bile o bile yıpratır. Hatta kuruturken de yıpratabilirsiniz. Hatta uyurken saçınız yastığa sürün, sürtünmeden dolayı bile yıpranma olasılığı vardır. Yani doğal saçlarda bile bu kadar yıpranma olasılığı varken işlem görmüş saçlarda artık bunu düşünemiyoruz bile. O yüzden diyorum ki işlem, özellikle işlem görmüş saçlarda bakım farzdır. Çok net söylüyorum. Bunları lütfen bakım olarak uygulayın. Bakım ne işe yarıyor? Ben faydasını görmedim demeyin. Bakımın iyisi kötüsü olmaz. İster profesyonel bakımlarla, isterseniz doğal bakımlarla, yani doğal yağlarla yapın. Ne ile yaparsanız yapın ama bakımı kesinlikle eksik etmeyin. Mesela banyo sonrası kullanılan serumlar var. Gerçekten çok güzel ürünler çıkıyor son zamanlarda. Çok güzel markalar ürünler çıkartıyor ve çok kaliteli ürünler çıkıyor. Banyo sonrası o serumlarla saçınızı mutlaka serum sürün, kullanın. Mutlaka bakım kesinlikle eksik etmeyin. Gene söylüyorum, bakım saçın olmazsa olmazıdır. Mutlaka bakım yapın. Şunu söyleyenler de oluyor tabii. Ya dışarıdan yapacağım bakımın ne etkisi olur? Mutlaka yediğiniz içtiğiniz şeylerin, aldığınız vitaminlerin çok etkisi var içeriden. Çok çok etkisi var. Çok önemlidir. Ama saçın derinin üstünde kalan kısmı, o yüzden yediğiniz içtiğiniz şey saçın kökünü besler. Yani saç soğanı vardır. Orada kılcal damarlar saçın kökünü besler. Ama saçı bir de dışarıdan beslemek. Hani o yıpranmışlıklar var ya, onun oluşmaması için dışarıdan beslemek lazım ve dışarıdan da yapacağınız bakım çok çok önemlidir. Şunu söyleyeyim. Arada bir saçınızın diplerine friksiyon, masaj yapın ki saç diplerindeki kan akışı hızlansın. Hızlanırsa kan akışı hem saç daha canlanabilir hem de dökülmeyi engelli, e, dökülmesi yavaşlar. Kan akışının hızlı olduğu saçlarda. O yüzden saç diplerinize mutlaka arada bir hafif hafif masajlar yapmayı ihmal etmeyin. Mutlaka bakımınızı eksik etmeyin. İşte profesyonel ürünlerde önereceğim bakımlar var. Evet, profesyonel markalarda var.
Ben bir tanesini kullanıyordum, e, satıyordum yani buraya koymuştum. Ama insanların alım gücü e, düşük olduğu için çok da pahalı bir üründü. O yüzden devam ettiremedim ama çok memnundum ve hala satmamama rağmen, iş dükkanımda, salonumda olmamasına rağmen öneriyorum. Çünkü ben memnun kaldığım ürünü öneririm. Ben kendim önce ben memnun kaldım, sonra müşteriye, sonra karşımdaki insanlara öneririm. Çünkü benim düşüncem şu: ben hani insan kazanmak çok önemlidir. Yani bazı üçkağıtçılarda şu vardır. Ya ben bunu çok affedersiniz söğüşleyeyim, yarın Allah kerim, yarına da birini daha bulurum mantığı olan üçkağıtçılar vardır. Bunlara çok dikkat edin. Ben her zaman doğruları anlatmaya ve doğru bilgiyi size aktarmaya devam edeceğim. Çünkü iyi ürünü paylaştığınız zaman gerçekten onun geri dönüşümünü aldığım zaman ben mutlu oluyorum. Benim için çok önemli bu. O yüzden size mümkün olduğunca doğru ürünleri, iyi ürünleri anlatmak için elimden geleni yapacağım. Kendinize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin. Özellikle saçınızın sağlığına çok dikkat edin. Lütfen bakımı eksik etmeyin. Bakım çok önemlidir. Hoşça kalın.